Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza,
Hoş geldiniz.
kanalımıza,
Hoş geldiniz.
kanalımıza,
Hoş geldiniz.
kanalımıza,
Hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Yiğit'ciğim? Bugün yine bir sürü oyunumuz var arkadaşlar. Acaba biz düşünüyoruz hangisi?
Ninja Fruit oynayacağım.
Ninja Fruit mi oynayalım? Arkadaşlar bir sürü tabletimizde, bir sürü telefonumuzda bir sürü oyunlar var.
Tablet değil, telefon.
Evet, telefonumuzda bir sürü oyunlarımız var. Tablette de oyunlarımız var ama onunla genel olarak çekemiyoruz. Onunla Yiğit oyunlar oynuyor ama aynı oyunlar burada da var. Bir sürü oyunumuz var burada. Şimdi burada Yiğit hangisi oynamak istiyorsun sen?
Ee, Ninja Fruit.
Yani Stealth Master oynamak istiyor arkadaşlar.
Şunu ya şu.
Tamam, aç bakalım. Stealth Master oynamak istiyorsun. Stealth Master'da taş kağıt makaslık bir durum yok burada.
Ta, hadi taş
Şimdi bu oyun başladı mı?
taş kağıt makas.
Dur şimdi ben bir gideyim bakayım. Bu ninjaları ne yapıyoruz burada?
Ben ben biliyorum bu oyunu baba, biliyorum ya.
Oo. O bu adamlar bize ateş ediyor.
Ben biliyorum baba bu oyunu.
Oo, ama canımız azaldı.
Ben biliyorum bunu.
Tamam, tamam. Al bakalım. Oyun devam et. Al bakalım istediği gibi oyna. Ninja devam ediyor.
Oy.
Yiğit bu oyunun ustası. Bu acayip öldürüyor. Ta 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 ta. Kurtul oğlum adamlardan. Aa, sen burada saklanabiliyorsun değil mi aynı zamanda?
Olay.
O ya. Paraları al. Paralı bırakma.
Altın
Aynı Mario'daki gibi arkadaşlar. Altınları alıyorduk. Buradan adamlardan paraları alıyoruz. Evet, silahımızı aldık.
silahı al.
Continue dedik ve devam ediyoruz. Girmek üzereyiz arkadaşlar.
Ve Allah Allah.
Allah! Aferin o, aferin oğluma, aferin oğluma. Harikasın. Şimdi buradan katlardan çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Kat kat ile anlat bakalım arkadaşlar bir yandan oyun oynarken.
Arkadaşlar Bonus'a geldim.
Tamam.
Bonus'tayım oynuyorum.
Anlat bakalım. Sen anlat arkadaşlarına. Yiğit yeni bir bölüme geldi.
Bonus.
Oo, bunu indireceğiz değil mi oğlum?
Bunu indireceğiz bebeğim.
Of.
Bunu indireceğiz bebeğim.
Oo. Bütün paraları da al. Saklan ama aynı zamanda ateş edemesin.
Bunu, bunu indireceğiz bebeğim.
Va Oo. İlerledin. Go diyoruz ve devam ediyoruz. Zorlu süreçler bizi bekliyor. Bu
Bak baba şu aldım.
Oo. Aman. Oo. Oğlum çok dikkatli oynamamız gerekiyor bu oyunu.
Niye?
Niye mi? Oğlum vurulmadan gitmemiz lazım. İlerlememiz gerekiyor. Bak kamera.
Vurmam ki. Hoppa.
Oba.
Yapıştır.
Oba.
Onlar öldüremiyor ki.
Yapıştır. Ne yapıyor?
Onlar öldüremiyor ki.
E niye öldüremiyorlar bizi?
İşte.
Evet. Yeni bir kata geldik.
Evet.
Yiğit anlat oğlum oyunu. Continue. Devam et bakalım. Yap şovunu.
Devam.
Yap şovunu oğlum. Aferin sana. Paraları topla. Aman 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 aman. Ateş ediyor. Ha, bu para topladıkça tamir yapıyoruz değil mi?
Yok, tamir yapmıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Ninja kazanıyoruz.
Kazanıyoruz. He, anladım.
Ben...
Tekrar continue ediyoruz. Bu ilerlemeli bir oyun mu oğlum peki?
Evet.
Oo.
Headshot.
Keşa. Paraları topla. Oo.
Oley.
Oğlum vuruyordu bizi.
Ama
Bak orada birisi var. Orada birisi var.
vuramaz ki, bak şimdi.
Ne yap- nasıl bir plan yapmayı düşünüyorsun babacığım? Yiğit nasıl bir plan yapmayı düşünüyorsun? Nerede o? Sessiz. Of!
Arkasından gittim ben.
Yedinci kata mı çıktım şimdi? Yedinci seviyedeyiz herhalde değil mi? Evet.
Kıyafet o.
Kıyafet aldık. Bu bizi kurşunlardan koruyacak. Şimdi Yiğit. Oo, dur. Bu adamı indirmemiz lazım Yiğit. Çok dikkatli olman lazım. Bak ateş ediyor. Evet. Bası. Evet.
Basınca
Önce bakalım. Bak bize bakmadığı an vuralım. Bize bakmadı. Arkasına saldır. Hemen sakla. Bak.
saldı.
Saldır. Oo, harikasın bebeğim. Oo, geçtik çak. Çak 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 çak.
Çimen aldım.
Harikasın dostum. Harikasın bebeğim.
Bir, bir sonraki bıyıklı adam.
Yiğit. Bir sonraki bıyıklı adam. Arkadaşlar yeni bir bölüme daha geçtik. Hemen evet Yiğit alması gerekenleri al. Oo, kamufle oluyorsun.
Bak.
Ağaç görüntüsü veriyor. Harika. Ya bu gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Yiğit ağaç oluyor.
Bak böyle sak.
Bak hemen hop sakla. Oğlum gördü seni olmaz. Şimdi sakla. Of indirdin.
Bak şimdi adam yedi.
Hop. Of hemen üst kata çıkıyoruz. Kata yeni bir bölüme geçtik arkadaşlar. Yiğit silah indir. İndir bekle. Bak bekle dinlen. Bekle. Ağaç görüntüsüne geç. Ama yaralandın ha.
O da aman aman.
Oo.
Ve oynadık.
Evet. Yiğit anlat.
Evet.
Anlat oğlum. Harika ilerliyorsun. Hiç.
Harika ninja. Harika ninja.
Oo, öleceksin.
Ay.
Oo.
Bak.
Nasıl ilerliyorsun?
Bak burası ölünüyor.
Anlat anlat anlat. Sen anlat biraz arkadaşlarına.
Bak şöyle gidiyorsun.
Tamam öyle gidiyoruz.
Şöyle şöyle.
Ondan sonra saksı gibi sakla.
Böyle saklanacağım. Saklanacağım.
Aa, ama o adam seni görünce bak, bak kamera seni görmeden indirmen lazım biliyor musun?
Dur dur saklanayım şurada çabuk.
Seni görmeden, seni onu görmeden, görmeden tık tık hemen halletmen lazım biliyor musun? Oo.
Çabuk çabuk çabuk.
Oo, onu da hallettin.
Evet.
Kontrat üç oldu. Evet, yeni bir bölüme mi geldik? Yeni, bak bunu ne yapalım biliyor musun? Basma. Bak basma. Şuraya konuşalım.
Ee, ne diyeceğim bilmiyorum.
Ne diyeceğiz biliyor musun?
Hı.
Arkadaşlar bu bölüm son bölüm. Burayı da geçelim. Daha sonra bu oyunu oynarız. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazarsınız.
Evet olur.
Tamam mı? Tamam.
Yorumları
Aferin oğlum. İndir, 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 indir.
Şişo.
Ama canın çok azalmış biliyor musun? Artık yani seni her an, her an indirebilirler.
Ya azalsın. İndiremedi ki.
Bir sonraki bölümde arkadaşlar oyunu burada bırakın.
Bıyıklı adam.
Burası son bölüm olsun. Tamam mı? İndir. Aferin oğlum. Aferin. Paraları, altınları hiçbir şey bırakma.
Aferin bebeğim.
Aferin bebeğim. Hepsini al.
Bebeğim.
Oo!
İki birden gitti uzaya.
Oo! O kaç tane birden indirdin? Artık burayı devam etmeyelim, tamam mı? Artık burası kalsın.
Bonus oynayalım mı? Bonus'u da bir bitirelim.
Şimdi burası kalsın. Arkadaşlar bu oyunu da burada şimdilik bitiriyoruz.
Evet bitiriyoruz burada kanalımıza. Hoş geldin. Hoş geldin.
Şimdi kanalımıza hoş geldiniz diye kanalı kapatıyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayın. Şuradan ve buradan izleyebilirsiniz.
şuradan ve buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.